Sivas Kangal köpeği ile Aksaray Malaklısı, Türkiye'nin en ünlü çoban ve koruma köpekleri olup görünüş, karakter ve kullanım alanlarında önemli farklar taşır. Kangal daha çevik, atletik ve hızlıdır. İnce uzun kafa yapısı, sıkı kasları ve kıvrık kuyruğuyla tanınır. Sürü koruma içgüdüsü son derece güçlü olup yabana karşı cesurdur. Ancak insanlara karşı daha sakin, dengeli ve kontrollüdür. Aksaray Malaklısı ise daha iri, ağır ve güçlü bir yapıdadır. Kafası daha geniş ve burun yapısı daha kısadır. Sarkık dudakları ve heybetli görüntüsüyle dikkat çeker. Koruma güdüsü çok yüksek olup bölgeci bir karakter gösterir ve tehdit algıladığında daha sert reaksiyon verebilir. Kısacası Kangal hız ve çeviklikle sürüyü uzaktan kontrol eden güvenli bir bekçi gibiyken Malaklı daha çok caydırıcılığı, gücü ve yakın koruma özelliğiyle öne çıkan etkili bir savunma köpeğidir. Siz sahiplenmek için hangisini seçersiniz? Yorumlarda buluşalım.